Evet, oldukça bakımsızım. Ee, ev haliyle ama yani gelen haberler işte sıkıntı. Neyse, çok detaya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar psikopat, sosyopat, antisosyal insanların e, ne kadar e, nasıl diyeyim zarar verdiğini görüyor musunuz? Bir yani e, X ülkesi olsun ve orada böyle gerizekalılar olsun. E, bu insanların insanlara verdiği zararları görüyor musunuz? Yani katillik derseniz eleştiri alamamak, önüne çıkan her engeli e, yakıp yıkmak, öldürmek, e, hapse atmak, ne bileyim yani e, nasıl bir artık dövülmüş, dayak yemişlerse, nasıl bir kinse insanları öldürmeye çalıştıklarını görüyor musunuz? Arkadaşlar tedavi olmuyorlar. Sorun bu. Yani e, psikologlar anlatıyor. Bu arada ben yakınımda var böyle kişiler. Bunlara sinirliyim. Bunlar tedavi medavi olmuyor. Sorun da bu zaten. Ya yakını gerizekalı mısınız siz? En yakınları. Bu kadar beyinsiz olmasanız zaten onlar da hasta olmaz. Elinden tutacaksın. Dava açacaksın gerekirse. Hukukla dava açacaksın. Onu ne yapacaksın? Tedavi ettireceksin. Şimdi bak. Çok sinirleniyorum. Çünkü bu antisosyal, sosyopat, psikopatların millete verdiği zarar yani bokunu çıkardı artık, değil mi? Sizin bokunuzu millet toplayamaz ya da sizin ka- yani arkadaşlar artık yani birazcık sorumluluk sahibi olup artık bu ço- herkesin çocuk yapması yasaklansın bir kere. Yasaklanmalı net yani. Ya ben ne diyeyim artık hani çığ, yani çığ gibi büyüyor bu zar- verdiğiniz zararlar. Çığ gibisiniz maşallah. Yani çevremde gerçekten antisosyal istemiyorum kesinlikle. Yani adını ağzıma almak istemiyorum. Gebersinler arkadaşlar. Yani ben kendi çevremdekileri söylüyorum. O yüzden hiçbir şekilde onlarla muhatap olmak istemiyorum. İsmini, sesini bile duymak istemiyorum. Yani çevrem beni e, zorunlu bırakıyor bunlarla konuşmaya ama istemiyorum kardeşim ya. Niye benim sevgilimi elimden alsın? Niye benim kocamı elimden alsın? Niye bana zarar... <clears throat> Ya çocuğunu döven, e, demirle sopayla döven bir insan niye benim çevremde olsun? E, niye ben manipülatif gibi, iyi gibi davranan çıkarı için insanlara yüz gül, güleyim? Yani bu insanlar milleti öldürmek, milleti hapse atmak için baş, yani ölüyor, geberiyor. O zaman arkadaşlar bir e, ben kendi çevremden bahsediyorum. Ben tedavi olmazsam, sen olmazsan, o olmazsa herkes bunlarla olacak. Borderline özellikle. O kadar gerizekalı ki yani gidiyor antisosyale aşık oluyor. Ya sen nasıl bir beyinsizsin? Sana zarar veriyor, sana git şunu al bunu al, sana köle gibi davranıyor. Ağzının ortasına çarp geç yani. O yüzden arkadaşlar en azından borderline'ler tedavi oluyor. En azından.
Yani değil mi? Ama bunlar tedavi de olmuyor. Yani hani zeki antisosyaller var. Bana göre zeka bu değil yani. Sen eğer tedaviye gitmiyorsan, eğer bunun farkında olamıyorsan benim için hiçbir şekilde zeki olamaz. Hiçbir şekilde olamaz. Çünkü zeki insan zaten kendinin farkında olabilen insandır. Borderline'a boşuna mı üstün zekalı deniliyor? Kendinin farkında. Ama narsist, antisosyal hiçbir şekilde farkında değil. O zaman ben ne anladım o zekadan arkadaşlar? İyiymiş, güzelmiş yani. Zekilik bu mu? Şimdi doktor antisosyal. Her doktor bence hiç de zeki değil yani. Yani neyse işte. Kısacası kendinin farkında olduğun an zeki olursun diye düşünüyorum. Bunun dışında yani bu kadar artık e, topluma zarar vermek, bu kadar astım astık, kestim kestik yapmak antisosyallerin, psikopatların, sosyopatların işi arkadaşlar. Yani ben milleti yönetirim. Ee, özürlü özürlü bir çarpacaksın ağızlarına. Yani ben işte bütün ben koyarım kuralları, ben yaparım, ben ederim. Sen kim boksun? Çevremdeki antisosyale söylüyorum. Sen yakınımdaki, sen kim boksun? Kimi yönetiyorsun kardeşim ya? Yani kıçındırık bir şeysin. Benim bu bahsettiğim kişi de şoför ha. Bak okuyamamış bile. Hiçbir bok yapamamış bile. Şoför. Yani e, tabii ki de şoförlere demiyorum ama ona söylüyorum. Yani kısacası arkadaşlar verdiğiniz zarar artık bokuna çıkardı. Hani e, lütfen bir antiso- bir öğrenin neyin ne olduğunu halk olarak, yani toplum olarak ona göre davranın insanlara. Hak etmeyene hiçbir şey yapmayacaksın kardeşim. Görüşmeyeceksin. Özellikle antisosyalle görüşmeyeceksin. Çünkü antisosyallik psikopatlık demek zaten. Neredeyse. Bakın gene söylüyorum, tedavi olursa, gerçekten çok iyi ilerleme olursa, çünkü o onun seçimi değil, görüş. Ama yani antisosyal arkadaşlar çok tehlikeli bir şey. Psikopat daha tehlikeli tabii. Yani kısacası ben de iyiymiş ya, ben herkesi yöneteyim. İşte elimde kalemle. Aa, sen oraya gideceksin, buraya gideceksin. Sen şunu bana kola alacaksın. Ya sen kim köpeksin? Neyse arkadaşlar, böyle insanları tanıyorum ve nefret kusuyorum. Ve bunların topluma verdiği zarara bakıyorum. Hapise atmak mesela, işte ee, bir tanıdığım var gene. Dava açıyor antisosyal birine, hapse attırıyor. Sen kimsin? Kim köpeksin? Neyse arkadaşlar ya. Yani e, biz ne kadar ne dersek diyelim e, iyileşmediğiniz sürece Borderline, bağımlılar, antisosyaller, psikopatlar. Sen de ne yapacaksın? Kendin gibi psikopatla olacaksın. Konu kapanmıştır. Hiçbir zaman düzelmeyecek. Bunlar düzelmez arkadaşlar. Yani biraz psikoloji okuyan insan zaten e, yani bunların tedavi olmadığını biliyor. Değil mi? E, o zaman ne olacak arkadaşlar? Sonuç nedir? Gene psikopatlıktır. Psikopat psikopatı bulur. Gene toplumun hiçbir şekilde kaderi değişmez. İmkanı yok. Yani o yüzden umut beklemeyin hani çevrenizden. O yüzden e, arkadaşlar ben şahsen çözümü şöyle buldum. Ben çocuk yapmıyorum. Öyle bir salaklık yapmıyorum. Kendi açımdan söylüyorum, kimse değil. Ben bu şekilde çözüm buldum. Çocuk yapana da hayretle izliyorum. Çünkü hiçbir şekilde geleceği olmayan bir insana ne sunabilirsin? Ee, daha sokağa bile çıkamıyor çocuklar. Ben üzülerek izliyorum ve şok oluyorum. Şok, şok, şok yani başka bir şey değil. Yani ne diyeyim arkadaşlar, yani dediğim gibi hasta olan bir toplumda hiçbir şekilde huzur olmayacak. Gelecek olmayacak. Net. Hani deniliyor umut var işte benim aile ortamında. Umut var, kader var, şöyle var. Ay ileride muhteşem olacak. Nah muhteşem olacak. Çok beklersiniz. Hı hı.